Merhaba arkadaşlar. Merakla beklenen Ms. Marvel dizisinin ne zaman çıkacağı belli oldu. Dizi ne zaman mı yayınlanacak? Hazırsanız hadi başlayalım. Ms. Marvel dizisi, video oyunları oynamayı, arkadaşlarıyla takılmayı ve Avengers hayran kurguları yazmayı seven Pakistan kökenli bir Amerikalı kız olan Kamala Khan'ı bizlere tanıtacak. Kamala, vücudunun tamamını veya bir kısmını polimorf yeteneğini getirmeye sahip bir Inhuman'dır. Dizide Kamala Khan'ın hikayesi şöyle olacak. Kamala Khan, 16 yaşında Müslüman geleneklerine ve değerlerine bağlı kalma konusunda ailesiyle sık sık çatışan genç bir kız. Fakat ailesini daima seven bir genç. Bir gece yemek sırasında yaşanan tartışmadan sonra Kamala'nın ailesi onun bir lise partisine gitmesini yasakladı. Kamala bu yüzden evden kaçmaya karar verdi. Yürürken bir kimya laboratuvarına denk gelen Kamala, Terrigen Mist olarak bilinen garip dönüştürücü bir kimyasal reaksiyon etkisine maruz kaldı ve bayıldı. Uyandığında ise vücudunun önemli bir kısmı değişken ve polimorf bir görüntü aldı. Dizi 8 Haziran'da vizyona girecek. Bu tarihten itibaren her hafta yeni bir bölüm ile Disney Plus'ta yer alacak. Yorum kısmında düşüncenizi belirtirseniz seviniriz. Kanala abone olun ve birlikte kocaman bir aile olalım. Sevgiler.